Dostlarım herkese selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Şimdi Boncuk'la Paşa'yı alıştırmaya çalışıyorum ama ne yazık ki Boncuk alışmak gibi bir niyeti yok. Paşa'ya saldırıyor. Daha az önce çıkardım. Bakın Boncuğu görüyor musunuz? Abi ilk defa böyle bir şey gördüm Boncuk'ta ya. Allah'tan yavru Boncuk'tan daha hızlı da kaçabiliyor yani. Dedim bir dalları falan vereyim. Al, al kızım Boncuk ye. Dostlarım şu anda Boncuk aşırı sinirlendi. Hayır hayır hayır. Ne oldu bu kızım? Ama kızım o senin torunun ama. Dostlarım nedense Paşa'yı hiç sevmedi ya. Yani ilk defa Boncuk'tan böyle bir şey gördüm. Boncuk. Gel kızım. Gel benim kızım. Bakın dostlarım görüyor musunuz? Gel kızım gel. Bakın görüyor musunuz dostlarım? Yani Paşa'yı hiç sevmedi. Boncuk normalde hayatta böyle bir hareket yapmaz. Yani tamam kuşlarla öyle fazla muhatap olmuyor ama hani gidip bu şekilde saldırmaz. Kesinlikle. Yani ama Paşa'yı sevmedi yani. Boncuk al kızım dalları ye. Bakın dostum sinirden nasıl diyor görüyor musunuz? Paşa Boncuk'tan hızlı da Boncuk'un saldırısına şey yapmıyor yani. Ama Boncuk alışman lazım Paşa'ya. E benim kızım. Bakın dostum sinirini görüyor musunuz? Sinirden ne biçim yiyor. Yani desen ki Paşa bir şey yapmış. Yok abi Paşa da bir şey yapmadı yani. Dostlarım şeyden dolayı işte Paşa'yı kıskanıyor. Çünkü ben Paşa'yla ilgilendiğimden dolayı Paşa'yı istemiyor. Boncuk tüm ilgiyi kendisini istiyor. Çünkü dostlarım Boncuk bizim tek kuş. Aa bak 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 beni Allah belanı. Dostlarım çok kötü ısırdı beni. Bak normalde Boncuk ısırmaz da. Görüyor musunuz? Aşırı şey yaptı. Boncuk elime gel kızım. Hayır ısırma ama beni. Hayır. Dostlarım yani bana sinirli. Bakın. Aşırı sinirli şu anda. Kızım gel ya. Of. Dostlarım çok feci kaptı elimi. Kız oğlum ne biçim ısırıyorsun sen öyle? Harbiden acıtıyorsun ama Boncuk. Kızım alışman lazım sen ama Paşa'ya. Bak Paşa bizim yanımızda kalacak. Ne oldu kızım? İçeri mi gireceksin? Ne oldu Boncuk? İçeri mi gireceksin? Ha? Dostlarım Paşa'yı hiç sevmiyor ya. Ha benim kızım.
Ya şöyle bir şey var. Paşa'yı gündüz de sevmiyor. Yani bakın Paşa gündüzün yanına girdiği zaman dostlarım gündüz direkt yuvaya kaçıyor. Hani bu paşada ne var anlamadım. Yani neden olduğunu bilmiyorum ama paşadan çekiniyorlar yani. Gündüz. Hatta ben bunu gündüzün kafesine koyayım dostum bu dalları. Gündüz yesin. Nasıl koyalım? Şöyle koyalım. Kapağı çekelim abi. Gündüz reis burada. Bunu yesin. Hayır be limon. Korkma be oğlum. Dostum limonun bu korkusu zaten kuşların psikolojisini alt üst etmiş. Gündüz. Oğlum niye korkuyorsun sen ondan ya? Fıstığım da yavruların üzerinde yatmış. Çık hadi. Çık oğlum çık. Hadi dalları ye. Hayır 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 hayır. Bak onları unuttuk ha. Paşa artık kaçmayı öğrendi. Paşa gel oğlum. Oğlum seni kimse sevmiyor, gel ya. Gel gel, seni kimse istemiyor. Harbiden seni kimse sevmiyor. <laughs> Niye oğlum ya? Dostlarım Boncuk'taki mevzu anlattığım gibi işte Boncuk 2 yaşına kadar ailemizde tek başınaydı. Hiç yanında kuş yoktu. Zaten ben yanına ilk kuşu aldığım zaman, yani Ayaz'ı aldığım zaman Ayaz'ı da bu şekilde şey yapıyordu ama gidip Paşa'ya yaptığı gibi saldırmıyordu. Yani dostlarım Paşa'ya, yani Paşa eline geçse ya Paşa'yı öldürecek. Videodan dostlarım birkaç saniye önce zaten Paşa'yı bir yakaladı da Paşa hemen kaçtı Boncuğun elinden. Yani Paşa'yı tutsa öldürecek dostlarım. O kadar sinirli yani. Bakın Paşa da ona bakıyor. Garibanın da bir şey yapmıyor ki yani. Niye Boncuk böyle bir şey yaptı bilmiyorum. İşte dediğim gibi kıskanıyor. 2 yıl boyunca bizim yanımızda tekti. Şimdi ben Paşa'ya ilgi gösterdiğimden dolayı Boncuk onu kıskanıyor. Boncuğum benim ya. Kız ben seni seviyorum seni. Bak hatta seni benim haricimde tüm ailemiz de seni seviyor. Şimdi ben tüm kuşları versem sadece boncuğu verme diyecekler. <laughs> Maşallah boncuğuma. Ama dostlarım boncuktaki tek üzüldüğüm şey maalesef bacak kasları çok zayıf. Ben kalça çıkıklığından şüpheleniyorum dostlarım. Hani veteriner tarafından röntgen filmi çekildi. Ondan sonra kuşlarla ilgilenen bir birime yönlendirdi o görüntüleri. Ve o da kemik yapısında ve eklem yapısında bir sıkıntı olmadığını, kaslarındaki zayıflıktan dolayı dostlarım yükünü bacaklarına ve eklemlerine veriyor. Yani kaslarını kullanmıyor.
Ve ondan sebep dostlar maalesef Boncuğun bacaklarında bu şekilde bir hasar oldu. Bir ara bayağı bir kötü oldu. Gerçekten inanın hiç hareket ettiremiyordu. Şimdi iyi kötü en azından tutunacak düzeyde bir şey yapıyor. Ha bu hastalığı ilerlerse eğer ki bacaklarını komple kullanamazsa dostlarım, Boncuk için artık başka bir kafes kullanacağım. Yani bir engelli kafesi yapmayı düşünüyorum. Ha, önceki videolarda da dediğim gibi Boncuk yıllardır bu kafese alıştığından dolayı başka bir kafese girmiyor. Ben yoksa Boncuk bir sürü kafes aldım. Ama maalesef Boncuk'u bu kafeste tutuyoruz. Ha durumu ilerlerse ben bu kafesi Boncuk için kullanışlı bir hale getireceğim. Ne yapacağım mesela, yuvarlak tünek değil de daha düz bir tünek. Yani eğer ki tutunamazsa, ayaklarına sıkıntı olursa dostlarım o şekilde bir şeye geçeceğiz. Uçmasına sıkıntı yok, görüyorsunuz uçuyor. Ama işte dediğim gibi maalesef bacaklarında sıkıntı var. Paşa'yla Boncuğu maalesef alıştıramadım ki herhalde alıştıramayacağım gibi duruyor. Çünkü Boncuk ilk defa böyle hareket yaptı. Hatta şu anda benim parmaklarımı kötü bir şekilde ısırdı yani. Boncuk normalde hayatta bu hareketi yapmaz. Ama maalesef Paşa'yı sevmedi. Paşa da burada. Ya garibana ne kardeşi oldu beraber büyüyeceği. Ne diğer kuşlar seviyor. Bir annesi seviyor, bir de ben ilgileniyorum. <laughs> Gerçekten. Paşa'nın bahtı kara. İnşallah şu yuvadaki yavrular da büyür. Hatta bir göstereyim yavruları. Şimdi flaşı açtım. Maşallah benim gündüzüme şöyle bir kapı şeyinden gözükür mü? Dostlarım şu anda kamera netlemedi. Yuva ağzından gözükmüyor da kamera ne yazık ki netlemedi şu anda. Yuvayı açacağız. Gündüz. Aferin oğluma. Bakın yavrular da maşallah çok güzel oldular. Bu da kırmızı göz. Aferin sana. Maşallah. Fıstığım. Güzel bakıyorsun değil mi yavrularına? Maşallah fıstığa. Bakalım yavrular hangi renk olacak? Zaten o kırmızı göz dediğim yavru dostlarım %90 sarı olacak. Çünkü Gündüz'ün kardeşlerin arasının sarı kuş da vardı. Kırmızı göz sarı. Ve Boncuğun yavrularından da çıkıyor. Yani fıstığın kardeşlerinde de var. Ama kırmızı göz beyaz kuş hiç olmadı. Yani siyah göz beyaz kuş var. Mesela Boncuğun yavrularından, fıstığın kardeşlerinden falan ama kırmızı göz yok beyaz olandan. Sadece kırmızı göz dostlarım sarı kuşlardan çıkıyor. Yani sarı kırmızı göz kuşlar var bunların genetiğinde. Bakacağız yavru nasıl olacak. Evet dostlarım, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Paşa ile Boncuğu alıştırmaya çalıştım ama ne yazık ki Boncuk alışacak gibi durmuyor. Çünkü bayağı bir kıskanıyor.
Neyse artık Paşa Reis bir süre daha yalnız takılmaya devam etsin. Çünkü yeni arkadaşlar geliyor Paşa'ya. Değil mi Paşa? Aferin sana. Hadi dostlarım, kendinize bakın. Görüşürüz.